Herkese merhabalar, ben Serhan. Bugünkü konuğum göz kamaştırıcı ekranıyla Asus Zenbook. Tam adıyla Asus Zenbook 14X OLED UX5401. Bu kadar uzun isminin olması kendisinin ne kadar fiyakalı bir dizüstü bilgisayar olduğunu biraz ipucu veriyor olabilir. OLED ekranları genelde televizyonlarda görürüz. Ben dizüstü bilgisayarda ilk kez bir OLED ekranla karşılaştım ve gözlerim kamaştı diyebilirim açıkçası. Kapağı kaldırıp ekranı açtığınızda gözleriniz gerçekten kaliteden kamaşıyor. Bu ekranın göz kamaştırmasının sebeplerinden biri 2.8K yani 2880'e 1800 piksel bir ekrana sahip olması ve bu ekran 16'ya 10 boyutunda 14 inç bir ekran. 90 Hz yenileme hızına ve 0.2 milisaniye tepkime süresine sahip. Bu ekranın bu kadar göz kamaştırmasının sebebi OLED olması. OLED ne demek? Normalde dizüstü bilgisayarların birçoğu LED ekranla geliyor. LED ekranda ne demek? Bir paneli aydınlatıyor aslında bu. Bütün renkleri o panelden yansıyan ışıkla ayarlamaya çalışıyor. Fakat OLED'de her bir pikseli tek tek kontrol edebiliyor. Yani biz normalde LED panellerde siyahları tam göremiyoruz. Siyah olarak göremiyoruz. Ama bu OLED panelde siyahlar tam siyah gözüküyor. Renkler muazzam. Neden muazzam? Her bir pikseli tek tek kapatarak ve açarak bunu ayarladığı için siyah bölgeleri tamamen kapattığından biz siyahları gerçekten siyah olarak görüyoruz. Renkli bölgeleri ise daha detaylı bir şekilde, daha net bir şekilde görebiliyoruz. Asus bu dizüstü bilgisayarında renklere çalışmış, ekrana çalışmış. Bu cihaz daha çok görsel işlerle uğraşan kişiler için tasarlanmış diyebiliriz. Bir gamer, bir oyun laptopu değil. Ama oyun oynanıyor mu? Evet, oyun da oynanıyor. Oraya biraz sonra geleceğiz. Görsel işlerle uğraşanlar için birçok avantajı var. Nedir bunlar? DCI-P3 renk gamının %100'ünü destekliyor. Pantone onaylı bir ekran. Pantone kataloğunda ne görüyorsanız onu alıyorsunuz. Yani bu cihazda yaptığınız renk düzenlemeleriyle baskıya gittiğinizde %100 aynı rengi alabiliyorsunuz. Ekran kalibre edilmiş bir şekilde size sunuluyor. Display HDR teknolojisi ile 550 nite kadar da parlaklık sağlayabiliyor. Bu ekran gözlerimizi kamaştırdığı kadar gözlerimizi de düşünüyor aynı zamanda. Gözlerimiz gece karanlığında biliyorsunuz ekrandan mavi ışık çok yoğun geldiği için etkileniyor. Bunu da %70'e kadar da mavi ışığı düşürerek gözlerinizi dinlendirmenizi, yorulmadan ekrana bakmanızı sağlıyor. Bu ekranın en büyük özelliği OLED dedim zaten. OLED'in en büyük özelliği de siyahları tam siyah görmesi ve renkleri canlı canlı gerçek bir tonda görmeniz. Böyle olması da size keyifli bir kullanım sağlıyor. 0.2 milisaniye tepkime hızıyla siz işinizi yaptınız, dinlenmeye geçtiniz. O arada dediniz ki ben bir oyun oynayayım. O ara oyunu da size oynatıyor. Çok full performanslı gamer laptopu gibi performans vermese de keyifli vakit geçirtecek oyunları oynayabiliyorsunuz.
Ve düşük ışıkta da renk kalitesini kaybetmiyor. Display HDR True Black VESA standardını destekliyor. Ekranı aynı zamanda dokunmatik olarak kullanabilirsiniz. Ayrıca kutudan da bir kalem çıkıyor. O kalemle de isterseniz çizim yapabilir, isterseniz de not alabilirsiniz. Bunun haricinde bu ekran 180 derece gördüğünüz gibi yatabiliyor. Böyle dik olarak gösteriyorum size. Bunu yatay olarak koyup isterseniz çizim yapabilirsiniz. Dediğim gibi not alabilirsiniz. Böyle bir kullanım özelliği de var. 180 derece açılması. Bunu zaten detay çekimlerde gösteriyor olacağım. Tek elle açabiliyorsunuz, herhangi bir destek vermeden. Bunu yaparken de alt tarafı biraz yukarı kaldırıyor ve daha ergonomik kullanım yapısına bürünüyor. Biraz eğim vererek güzel bir artı özellik diyebiliriz. Böyle olması aynı zamanda alttan hava alıp daha iyi hava kanallarının aktif bir şekilde çalışıp performansını yüksek bir şekilde tutmasını sağlıyor. Hava kanallarına gelmişken burada yanlarda hava kanalları var, çizgi çizgi. Hava kanallarının sağ tarafını bittiği yerde de sanki o da bir hava kanalıymış gibi gözüken bir micro SD girişi var. Aynı hizada bir 3.5 mm'lik jack girişi var. Bir adet USB 3.2 girişimiz var. Sol tarafa baktığımızda da bir adet HDMI girişi, 2 adet Thunderbolt USB tip C girişimiz var. Burada da yine hava kanalları devam ediyor. Belki buraya da bir micro SD değil de normal SD kart girişi koyabilirlermiş, çektiğimiz videoları daha rahat atabilmemiz için. Cihaz tamamen alüminyum kaplı. Böyle olması kendisini daha soğuk tutmasını sağlıyor. Asus logosunun etrafında yuvarlak yuvarlak hareler, dalgalar yayılmış gibi bir de yapısı var. Bence gayet şık bir görüntü kazandırmış. Ama parmak izi takıntısı olan varsa biraz rahatsız edebilir. Çünkü parmak izi birazcık bırakabiliyor. Askeri sınıf dayanıklılığa sahip, 15.000 fitte test edilmiş. Eksi 33 derece ile artı 63 derece arasında çalışabiliyor. Sarsılma testinden de başarıyla geçmiş bir cihaz. Sağlam olarak da gayet ben sağlamım diyor. Alt tarafında 2 adet fan mevcut ve hızlı bir şekilde yanlardaki hava kanallarından havayı tahliye ediyor. Biliyorsunuz bu tarz cihazlarda sıkışık bir yapıda olduğu için sürekli bir ısınma mevcut. Bu ısınmayı ne kadar düşürülürse performansını o kadar verimli kullanabiliyorsunuz. Bu 14 inçlik cihaz elde rahatlıkla taşınabilecek bir ağırlıkta ama elde taşımayın diye kutunun içinden ne çıkıyor biliyor musunuz? Çanta çıkıyor. İşte bu çanta üstünde Zenbook, Zenbook, Zenbook yazan, 4 adet Zenbook yazan bir çanta çıkıyor ve şık da bir görüntüsü var. Gördüğünüz gibi bunu buna koyup kapatıp yanınızda alıp taşıyabiliyorsunuz. Güzel bir çanta, içinde bir kalem girişi var. Kalemini de oraya takıp koyabiliyorsunuz. Klavyenin alttan aydınlatma seçeneği var ve bunu 3 modda ayarlayabiliyorsunuz. Az, orta, çok olarak. Sağ üst köşede bir power butonu var. Bu power butonu normal bir power butonu değil. Parmak izi sensörüne sahip bir power butonu ve cihazınızı güvenli bir şekilde ve hızlı bir şekilde parmağınızla açabiliyorsunuz. Klavyeden gitmişken klavyenin ortasında bir touchpad var. Touchpad'in sağ üst köşesinden de görebileceğiniz gibi aynı zamanda bir numpad. Bastığınız zaman burada numpad çıkıyor. Rakamsal işlemlerinizi buradan dokunarak yapabilmenizi sağlıyor. Bence çok şık ve havalı bir özellik olmuş diyebilirim. İstemediğiniz zaman da bunu tekrar sağ üst köşeye basarak kapatıyorsunuz. Cihazın iki tane Thunderbolt USB tip C girişi var ve bu cihazla birlikte gelen 100 wattlık bir şarj aleti var.
Teknik detaylara gelelim o zaman. Bu cihazda Intel Core i7 12700H 2.3 GHz'lik bir işlemci var. Bu işlemcinin yanında da Intel Iris X grafik kartı mevcut. 16 GB LPDDR5 RAM geliyor. 1 TB'lık da bir SSD mevcut. Wi-Fi 6 ve Bluetooth 5.2 destekliyor. 1 adet 3.2 USB girişi var. 2 adet Thunderbolt girişi var. 1 adet 3.5 mm jack girişi var. 1 adet de microSD kart girişi var. 1.30 kilogram ağırlığı olan cihaz Harman Kardon ses sistemiyle donatılmış, kaliteli de bir ses alabiliyorsunuz. Dizi, film keyfi ve müzik dinlediğiniz zaman da gayet yeterli bir seviyede ses veriyor. Biliyorsunuz günümüzde online görüşmeler, online toplantılar yoğun bir şekilde devam ediyor. Bununla ilgili Asus bir çözüm sunmuş. Mikrofonu ve kamerayı tek tuşla F9 ve F10'u kullanarak kapatıp açabiliyorsunuz. Bunun haricinde eğer ortamda gürültü varsa Asus'un yapay zekası sayesinde ortamdaki gürültüyü iptal ederek sadece sizin sesinizi karşı tarafa veriyor. Bunu da hemen bir örnekle görelim. Ekranın üst köşesinde
Bir adet kamera mevcut ve bu kamerada 720 piksel çözünürlüğe sahip. Yanlarında da 2 adet mikrofon var ve bu mikrofonların bir özelliği var. Asus'un kendi yazılımı sayesinde yapay zeka ile
etraftaki gürültüyü iptal edip sadece sizin sesinizi verebiliyor, kaydedebiliyor. Bunu hemen şöyle bir deneyelim.
YouTube'dan bir gürültü sesini açıyorum ve konuşmaya devam edeceğim. Buradan size böyle tutarak konuştuğumu düşünün.
Hatta sesini de iyice açalım. Şu an mikrofondan duyuyorsunuz. Ne kadar gürültü olduğunu fark edebiliyorsunuz büyük ihtimalle.
Şu an Asus'un mikrofonundan kaydediyorum ve etraftaki gürültünün ne kadar aldığını, ne kadar almadığını hep birlikte göreceğiz. Yani şu an aslında ortamda gürültülü bir ortamda size konuşuyorum.
Ama Asus bunu büyük ihtimalle yapay zekasıyla
En aza indirerek size sadece benim sesimi veriyor. Aslında şu anda
böyle bir gürültü var. Çok gürültülüymüş ya. Gürültü engelleme özelliği çok iyi. Şu an dinliyorum. Acayip iyi. Asus'un gürültü engelleyen yapay zekasından bahsetmişken My Asus uygulamasına değinelim. Burada gürültü engellemeyi açıp kapatabiliyorsunuz. Çeşitli ayarları yapabiliyorsunuz. Birçok şeyi buradan kontrol edebiliyorsunuz. Bu da güzel bir uygulama olmuş. Cihazın daha etkili çalışmasını sağlayan bir uygulama olmuş My Asus. Bu cihaz kimler için? Bu cihaz gamerlar için değil, oyuncular için değil. Bu cihaz görsel işlerle uğraşan, tasarım yapan, video editleyen, fotoğraf düzenleyen, daha çok ekranla haşır neşir olan, görsel olarak haşır neşir olan kişiler için. Zaten Pantone onaylı. Bu ne demek? Pantone bir renk skalası aslında, bir kataloğ ve bu renk kataloğu her yerde aynı. O mavi tonu her yerde o mavi tonu. Yani burada yaptığınız işi gidip baskıya aldığınızda o mavide yine baskı sonucu alıyorsunuz. Bu da önemli bir şey, özellikle tasarımcılar için, görsel işlemlerle, baskı işlemleriyle uğraşanlar için. Harman Kardon hoparlöre sahip cihazı hemen bir sesine bakalım nasıl duyuluyor diye. Telifsiz bir müzik açıyorum. Sesi fullüyorum. Yaka mikrofonundan alıyor şu an.
Size bir parti verdirtmez ama hani izlediğiniz diziyi, filmi rahatlıkla duyabileceğiniz bir ses kalitesine sahip ve Harman Kardon'u zaten anlatmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi müzikte de son sesle dinlediğinizde herhangi bir patlama çatlama yapmadan yeterli tatmin edici bir seviyede ses düzeyi alıyorsunuz. Sesi böyle. Ekran zaten muazzam. Benim bu cihaz hakkında söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Eğer aklınıza takılan bir şey olursa aşağı yorumlara yazarsanız elimden geldiğince cevaplarım. Aşağıda açıklamalarda da daha detaylı bilgiye ulaşmanız için linkler mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.